Hey, kedi çocuk, telefonun çalıyor. Öyle mi? Hemen bakalım. Alo, ben kedi çocuk. Neler oluyor? Ne? Karakol saldırıya mı uğradı? Hadi arabaya atlayalım. Karakol saldırıya uğramış. Ne? Karakol saldırıya mı uğramış? İşte geldik. Saldırganlar nerede? Olamaz.
Nih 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 nih. Ay kızı tam da istediğim tatta. Nih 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 nih. Ay kızı artık benim. <laughs>
Olamaz. Romeo ay kızını kaçırdı. Hemen toparlanıp Romeo'nun peşine düşmeliyiz. Asıl mesele peşine düşmek değil. <coughs> Laboratuvarın nerede olduğunu biliyorum.
<laughs> Ay kızı, Romeo olamaz.
Üzülmenin sırası değil baykuş kız. Hemen gidip Romeo'nun icabına bakmalıyız. Artık Romeo'nun icabına bakma vakti geldi. Hadi arabaya.
Mih mih mih, sonunda pijamaskelileri klonlayabileceğim. Bakın kimler gelmiş. <laughs>
Hey baykuş kız, senin burada ne işin var?
Ben arkandayım kedi çocuk.
O zaman bu da kim? Demek sonunda klonlama projeni başardın Romeo.
Beni siz mi durduracaktınız? <laughs> Hepinizi yeneceğim. <laughs>
Bakalım hangimiz daha iyi.
Göreceğiz.
Olamaz, bütün araştırmalarım boşa gitti. Hayır, olamaz, bütün emeklerim boşa gitti.
Bize hemen hava desteği lazım. Hey baykuş kız, kertenkele çocuk, iyi misiniz? Sonunda, sonunda Romeo'yu yenmeyi başardık. Ama korkarım bir gün geri dönecektir.